اللهم.
Selamünaleyküm, herkese merhaba. Şu an e, Mustafa abimizle beraberiz, Yarender. İlk önce İlker hocamızı kaybettik, başımız sağ olsun. İlk günden itibaren neler yaptık, neler yapıyoruz kısaca bilgisini alalım. Bu arada da e, Yarender'in ve beraber çalıştığı bazı kurumların, derneklerin e, olduğu bir depodayız. Şu an o depoda hazırlıklar yapılıyor. Evet Mustafa abi, neler söyleyeceksin?
Abi zaten e, ilk etapta üç dört gün boyunca hep enkazlarla uğraşıldı. Burada enkazlar yoğundu, Hatay gibi olmasa da. E, enkazlarla uğraşıldıktan hemen sonra işte yurt, şehir dışından, yurt dışından arkadaşlar hem ziyarete geldiler hem de buradaki insanların ihtiyaçlarını karşılamak için erzağından tutun her türlü şeyine, malzemesine getirdiler. Fazlasıyla var. E, şu an onların sevk ve organizasyonu önemli. O yüzden adamlar lazım. Sağ olsun gençler Ankara'dan, Konya'dan, İstanbul'dan geliyorlar. Onlarla birlikte burada paketlemeler ve evlere yönelik direkt adreslere yapılıyor.
Şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? İlk günün heyecanı biraz öldü. Ama bundan sonra bu sahada çalışacak ve organize olacak gençlere ve gönüllülere ihtiyacımız var.
Tabii. Aynen. Aynen. Bir de bundan sonra gelecek arkadaşlar da özellikle dikkat ederlerse kalabalık gelsinler.
Şeyde, evet.
Hani yük alabilmek için e, buradaki yerlerdeki derneklerin bir hafta, yedi gün, sekiz gün, dokuzuncu günler ya artık buradaki dernekler de yoruldu. E, herkes kendi şehirlerine doğru çekildiler. Neden? Çünkü sadece Hatay'da olmadı. on ilde oldu ama on ille birlikte onları etkileyen yaklaşık on dört on beş tane de ilde olunca herkesin yükü ağırlaştı. O yüzden dinlenip evinizde böyle birkaç gün, hatta bir iki gün dinlendikten sonra tekrar çeşitli arkadaşlarla, kardeşlerle, genç üniversitelerle şu anda hazırda tatil olmuşken gelirlerse çok seviniriz. Her daim iş var. Paketleme bittikten sonra ev ev dağıtımlar var. Artık onlara geçildi zaten. Çadır kentlerde ve konteyner kentlerde dağıtımlar yasak. Zaten devlet her türlü ihtiyaçlarını karşıladığı için oralarda değil, onların da istedikleri neler? Ev ev dolaşılması yönünde onların dağıtımını yapılıyor.
Peki acil ihtiyacımız ne var? Çok acil şu lazım diyeceğiniz.
Şu an, şu an insanların en çok hijyen paketlerine, temizlik malzemelerine, kahvaltılık yani hiç gelmiyor. Kahvaltılık önemli. Ee, Ramazan da yaklaşıyor ve özellikle sünger yatak. Çoğu yerde artık herkes battaniyelerin üzerinde yatıyor. Yani çadırı da almış olsa battaniyelerin üzerinde yatıyor. Bunlar topraklar şu an. Yani çok hızlı kurulması gerektiği için malzemeler eksik geliyor. Ee, evlerinde yatamayan birçok insan oluşturduğu, kendi oluşturduğu çadırlar, derme çatma çadırlar var. Ee, gündüzleri evlerinde işlerini görebiliyorlar ama inanın akşamları herkes burada evlerinde yatar. Zaten yüzde altmış yetmiş yok. İnsanların çoğu şehir dışına gitmiş durumda. Kalan yüzde otuz için de işte mesela dün altmış tane geldi. Her yeri bir tane vermek zorundasınız ama her yerde çadırlarda özellikle şey var. Mesela sadece bir aile kalmıyor. Anne, baba, abi, kardeş dediğiniz zaman üç dört aile birlikte oluyor. yirmi kişi, otuz kişi, kırk kişinin olduğu yerler oluyor. on kişiden aşağıda da yer yok zaten. Herkes birbirini idare etmeye çalışıyor.
Peki Suriye'ye giriyoruz. Suriye'deki son durumla alakalı da bir bilgi verebilir miyiz?
Cinderes tarafı oldukça yıkıcı oldu. Neredeyse burayla aynı. yüzde altmış, yüzde yetmişi yıkıldı. Cinderes diye bir yer kalmadı. Orada da en son ölü sayısı yedi bin lira, altı bin beş yüz yedi bin arası. Ve İdlib'in zaten yarısı Türkiye'nin kontrolündeydi. O yarısının da yarısı tamamen yok oldu. Oraya da çok büyük yardımlar lazım. Yani Türkiye olduğu için insanlar çok ses edemiyor ama ciddi anlamda e, ihtiyaç var. E, en son benim duyduğum Cilve Gözü'nden geçiş sayısı şu an on sekiz binlere yaklaştı. Niye? Adamın burada da evi yıkıldı. Her yerde evleri yıkıldı. Onlar sokakta kalacağına artık Suriye'ye geçişler başladı ama orada da zaten çadır hayatı vardı. Şimdi oraya da ciddi anlamda çadır ve her türlü malzeme lazım.
Organizeli bir yardıma ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Onun için yardım etmeye devam ediyoruz, durmuyoruz. Çünkü Türkiye'de şöyle bir yapı var. Can acısıyla bütün gücümüzü veriyoruz. Ama sonradaki gücümüzü zor topluyoruz biraz daha. Onun için uzun bir süreye ihtiyacımız var. Uzun bir zamana ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Onun için koordineli ve organize olmuş bir şekilde bu yardımları insanlara ulaştırmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Bakın zaten şeyde de ne olacak? Deprem evleri kurulmaya başlandığında da açıklamalar da yavaş yavaş bence gelir. Bir buçuk belki de bir yılda sadece Hatay'ın enkazı, Antakya'nın enkazı bir yıldan önce zor kaldırılır. Dolayısıyla yapılan evler de bir buçuk yıl kadar sürecek. Hani Elazığ'dan, Amasya'dan, diğer deprem bölgelerindeki Van'daki en son yapılan İzmir'de hatırlarsanız. Yıkımın çok az olmasına rağmen bir, bir buçuk yılda tamamlandı. Burada da gene bir buçuk yılda tamamlanır ama sürecin buradaki uzun vurduğu sayı hani yedi yüz sekiz yüz binlere ulaştığı için e, az ama devamlı olarak burada olursanız mutlu oluruz. Yardımlar az ama devamlı olursa mutlu oluruz.
Allah'a emanet olun. Yardımlara devam ediyoruz.
Selamun Aleyküm. İnşallah bekliyoruz.
Allah işimizi rast getirsin. Devlet, devlet, devletimiz sonsuza kadar baki kalsın, sonsuza kadar var olsun.
Çayımız hazır. <laughs> Her zaman bekleriz. Eyvallah. Amin.
Allah emanet olun.
Selametle.
بعزتك يا عز المسلمين.